Arkadaşlar, bugün Roblox nasıl yüklenir? Şimdi Roblox burada. Önce şöyle bir dakika. Heh, bir düz yapayım ekranı. Heh. Önce V P N yazıyoruz. V, tamam, V P N oldu. Eğer bazılarına böyle direkt çalışıyor. Bazılarında şu V P N lazım oluyor. Nerede o? Evet. Bazılarına bu lazım oluyor. Mesela şimdi süreyle oynayacaksanız bu V P N'i indirin. Süresiz oynamak istiyorsanız şu V P N'i indireceksiniz. Bunu çoğunuz biliyordur. En bilinen V P N zaten. Ben ilk indirdiğimde zaten bununla yapıyordum. Bazılarında çalışmıyor olabilir. Auto diyor. Mesela bazen ben başka arkadaşlarıma yapınca onda da şey dedi, aynısını dedi, auto dedi. Auto demeseydi böyle olmuyordu. Direkt o bununla da giriyordu. Mesela şöyle bu V P N var. Bazılarında böyle oluyor. Şöyle giriyorsunuz. Önce girelim. Ha, en son buna yanlışlıkla silmiştim. Burada bu bu, bunu, bunu reklamlarla devam ede basacaksınız alta indirip. Eğer böyle yapacaksanız böyle geçiyor zaten arkaya. İzin vermeyeceğim ben. Siz nasıl yapıyorsanız. Bağlan diyorsunuz herhangi birisine. Şimdi Roblox. Evet. Yok. Bu bende çalışmıyor. Sizde çalışıyor olabilir. Ben de ama bu çalışıyor. Ama oyun oynadığımda eğer süresiz oynayacaksanız önce bunu kullanıyorsunuz. Sonra da sınırsızsa bunu kullanacaksınız. Bunun nasıl çalıştığını size söyleyeyim. Önce diğerini büyük kapatayım. Nasıl kullanılır, nasıl yapılır söyleyeceğim şimdi. Hadi hadi hadi. Birazcık daha seri. Evet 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 evet. Şimdi geliyorsunuz buna. Onayla devam et. Bas. Çok uzun bir şey değil. Yani yapmak çok zor bir şey değil. Hemen girsin bu, bekliyoruz. İzin verme. Bağlan. Bağlana bastım. Şimdi bakın gireceğim. Bağlandı. Bu iki saatlik V P N. Şimdi Roblox'a geri dönüyoruz. Ben şu an çalışmıyor olabilir. Evet, çalışmıyor.
Ama ben böyle yükledim. Nedense şu an çalışmıyor. Bir girmeyi deneyeyim Roblox'a. Ama sizde çalışacaktır illaki. Eğer olmazsa bir tane Proton V P N diye bir şey var. Evet, girdi. Eğer olmazsa Proton V P N diye bir şey var. Ondan yaparsınız. Yani bende şu an çalışmıyor. Neden? Ama dur bir dakika, bir dakika. Şöyle nerede? Kapat şunu. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Bunu da kapat. Kapat kapat kapat. Heh. Şimdi şöyle yapacağız. Gel bir daha. Gel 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 Roblox. Hem böyle de olmuyor. Arkadaşlar bende olmuyor artık. Ama bende şimdi giriyor. Yani bildiğiniz giriyor. Herhalde ben önceden yükledim. Güncelleme geldiğinde zaten gönderiyor. Ve o zaman gösteriyor. Tek güncelleme geldiğinde gösteriyor. Ama siz yeni yüklediğinizde oluyor. Şimdi eğer bir de Huawei tablet, Huawei'lerinkini biliyorum. Önce App Gallery'e giriyorsunuz, sonra Super V P N yazıyorsunuz. Bunun gibi bir şey olacak. V P N Super yazacak. Sonra gir, ondan Roblox'u zaten Roblox yazınca Roblox çıkıyor. Ona bastığınızda size bir şey diyor. Üçüncü tarafta falan diyor. Ona basın. Ona e, tamam deyin. Zaten Roblox'u yüklüyor. V P N'inizi açıp girebilirsiniz. Yani bu videoda da Roblox'a nasıl girmeyi ö, söylüyorum. Proton V P N'i hiç denemedim. Ama Proton V P N de çalışıyor diye biliyorum. Çünkü bayağı bir kişi Proton V P N ile giriyor. Böylece görüşürüz. Bay bay.